Sayın Balaban hoş geldiniz. Arkadaki muhteşem dekorunuz ve önünde siz güzel bir manzara oluşturdunuz. Hoş geldiniz.
Bu toplantılara böyle şeyler daha uygun katılıyor diye biraz özen göstermeye çalışıyoruz tabii.
Buyurun.
Sayın Divan Başkanım, Sayın Kulüp Başkanım, Divan Kurulumuzun değerli üyeleri, bizi izleyen sevgili Galatasaray sevgiyle selamlıyorum. Ben 6037 Bünyat Balaban. Demin Ahmet abimin yaptığı konuşmayı dikkatle dinledim. Onun hoşgörüsüne sığınarak ben de bir tarih vereyim. Ben de bu değerli camiaya girmiş bir üyeniz. Bu konuşmama da geçen sefer olduğu gibi bu toplantıya katılmamış olduğunu bilmeme rağmen Sayın Kulüp Başkanımıza da hitap ederek başladım. Bilerek, isteyerek böyle yaptım. Toplantılarındaki konuşmalarımıza hep böyle başladık. Kaybetmek istemediğimiz bu geleneği bir kez daha vurgulamayı da bir görev addettim. Arızi tabirini kullanmak istemiyorum. En nazik ifadeyle geçici diyelim. Geçici olan bu durumun bir an evvel biteceğini ve çok kısa sürede toplantılarımızın tekrar ananelerimize uygun şekilde devam edeceğine inancımı vurgulamak istiyorum. Diğer konulara geçmeden önce sevgili Ahmet abinin bir tekrarı olacak ama izninizle ben de dile getirmek istiyorum. Daha önce görev yapmış bütün divan kurulu başkan ve ekiplerine olduğu gibi tekrar aday olmayacağını açıklamış olan Sayın Eşref Hamamcıoğlu ve çok değerli ekip arkadaşlarını da Galatasaray'a vermiş oldukları hizmetler için huzurunuzda ben de teşekkür ediyorum. Divan kurulumuzun değerli üyeleri, bildiğiniz gibi normal, altını çiziyorum, normal takvimimize göre Nisan ayında Divan Kurulu Başkanlığı ve Mayıs ayında da kulüp başkanlık ve kurullarının seçimleri var.
Muhtemelen hatırlanacaktır. 2020 Şubat ayında Mart'ta yapılacak olağan genel kurulla ilgili bazı önemli önerilerde bulunmaya çalıştığım o konuşmada umarım bu genel kurulu yapabiliriz demiştim. Maalesef yapılamadı. Bu aşamada Nisan ve Mayıs aylarında yapılması öngörülen seçimlerin de yapılıp yapılamayacağından, zamanında yapılıp yapılamayacağından maalesef hiçbirimiz emin olamıyoruz. Öte yandan 2019 ve 2020 yıllarına ait olağan mali genel kurulları da ne yazık ki yapamadık. Olması gereken bu genel kurulların olağan seçimlerden önce yapılmış olması idi. Bugün dahi olağan bu seçimden evvel bu genel kurulların yapılma olasılığını maalesef çok da yüksek göremiyoruz. Şimdi bu iki seçimin zamanında ya da biraz gecikmeyle yapılması durumunda Divan Kurulumuzda yeni bir başkan ve yönetim, kulübümüzde ise ya yeni ya da yeniden bir başkan ve yönetim kurulumuz olacak. Galatasaray'da görev yapmak her zaman çok büyük fedakarlık, emek ve gayret isteyen, sorumluluk isteyen bir görevdir. Bu manada aday olan bütün değerli üyelerimize de başarılar diliyorum her iki kurumda da. Bu dönem her zamankinden daha zor, daha önemli ve daha hayati sorunlarla karşı karşıya kaldığımız bir dönem. Kulübümüzde bu sorunlara gerekirse radikal kararlar ile çözüm üretmek durumunda kalacak yönetimlerin ciddi bir oy desteğiyle seçilmeleri içeride ve dışarıda güçlerini arttıracaktır. Çok adaylı bir seçimde bunun sağlanması çok kolay gözükmemektedir. Daha önümüzde yeterli süre varken Birbirinden değerli bütün adayların, bütün bu değerli Galatasaray üyelerinin bu durumu bir kez daha değerlendirmeleri Galatasaray camiası için faydalı olabilecektir diye düşünüyorum. Tabii ki alınan bütün kararlara saygılı olacağız. Oluşacak bütün yönetimlere gerek divan, gerek kulüp, gerekse camiamızdaki diğer dernek ve kurumlar için, Sporcular Derneği de buna dahil, önemli hatırlatma ve bazı istirhamlarda bulunmak istiyorum bu vesileyle. Kulübümüzün özellikle imzalanan Bankalar Birliği Anlaşması da göz önüne alınarak önündeki ciddi sorunlara tüm adayların kısa, orta ve uzun vadedeki planlarını ve bu planları hangi kadrolarla gerçekleştirmeyi düşündükleri açıklamaları çok önemlidir diye düşünüyorum. Yaşadığımız bugünlerde, bu süreçte sadece kulübümüze değil, başta eğitim kurumlarımız olmak üzere bütün camiamıza karşı planlanan ya da gerçekleşen olumsuz, yıpratıcı gelişmelerin hepimiz farkındayız. Asırlık Çınar Galatasaray bu süreçten de şanlı tarihinde olduğu gibi alnı ak, başı dik olarak çıkacaktır. Bundan hiçbir şüphem yoktur. Ancak bunun için Galatasaray Kulübü ve camiası tüm kurum, kurul, organ, dernek ve hatta bireyleriyle karşılıklı saygı içinde değerlerimizi koruyarak yazılı olan ve olmayan kurallarımıza, bizi biz yapan geleneklerimize uygun asgari müştereklerde birleşip birlik, koordinasyon, uyum ve katılım içinde çalışmak zorundadır. Bu bir tercih değil, bir zorunluluk olarak gözükmektedir.
Bunun öncülüğünü de eylem ve söylemleriyle yönetimlerimizin yapması bu dönemde yönetimlerden beklediğimiz öncelikli ve çok önemli bir vazifedir. Bunun için daha fazla gecikmeye tahammül yoktur. Gün bugündür. Konu Galatasaray ise gerisi teferruattır. Bu duygu ve düşüncelerle seçilecek yeni yönetimlere şimdiden başarılar diliyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.